Herkese merhaba. Yine çok güzel bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Sınavda çıksa birçok kişiyi eleyebilecek tarzda e, ortanın üstü, e, zorluk derecesi ortanın üstü olan bir geometri sorusu. Soru şöyle: birbiriyle eş beş tane ikizkenar üçgen şekilde görüldüğü gibi yerleştirilmiş. Ve buradaki bu beş tane birbiriyle eş ikizkenar üçgenin ortak köşesi A. B bir köşesi ile C üç köşesini birleştiren şu doğru parçasıyla B üç köşesi ile C beş köşesini birleştiren şu doğru parçası arasında kalan şu mavi ile belirtilen açının ne olduğu soruluyor. Burada B bir, A ve C beş <clears throat> noktaları da doğrusal. Evet, şimdi öncelikle videoyu burada durduruyorsunuz ve soruyu kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Şimdi öncelikle bakın ikizkenar üçgenimizin eşit olan açılarına alfa dersek, bakın burası alfa olur, burası da alfa, burası da alfa, alfa, alfa. Bu durumda burada kaç tane alfa var? beş tane alfa var. beş tane alfa yüz seksen derece olacağına göre alfa buradan otuz altı derece çıkıyor. Yani ikizkenar birbiriyle eş olan bu ikizkenar üçgenlerin e, birbirine eşit olan iç açıları otuz altı derece şu şekilde. Şimdi bu ikizkenar üçgenimizin şurasına, mesela ilk ikizkenar üçgenimizin şurasına x diyelim. Bu ne demek? Yani birbiriyle eşit olan kenarlarına x diyelim. Diğer kenara da y diyelim. Yani birbiriyle eşit olmayan kenara da y diyelim. Şimdi şurası x olacağı için bakın şurası da x'tir. Şurası da x'tir. Şurası da x'tir. Burası da x'tir. Dolayısıyla burası da x'tir. Yani şu birbiri, yani ikizkenar üçgenimizin kenar uzunluğu farklı olan kenarına da y diyelim. Şimdi burada bakın ne oluyor? Bakın şurası x. Bu durumda şurası ne olacaktır? Kırmızıyla belirtilen y olacaktır. Çünkü burada B üç, C üç, A ikizkenar üçgeninde A B üç kenarıyla B üç C üç kenarı x'e eşittir. Dolayısıyla diğer eşit olmayan kenar ise, yani A C üç kenarı ise burada da A C beş kenarına tekabül ediyor. Y olacaktır. Yani bu nasıl bir üçgen? X, şurası yüz sekiz derece, şurası Y. Yani B bir A C üç üçgeni kenar uzunluğu X, daha sonra yüz sekiz derece geliyor. Daha sonra kenar uzunluğu kırmızı ile belirtilen Y. Bir de şu üçgene bakalım. Bakın kenar uzunluğu X, daha sonra yüz sekiz derece geliyor. Daha sonra kenar uzunluğu Y. Bu bize ne söylüyor? Bu iki üçgen birbiriyle nedir? Benzer üçgenlerdir. Dolayısıyla şuradaki x uzunluğunu gören açıya şurada mavi dersek, dolayısıyla şuradaki x uzunluğunu gören şu açıya da mavi dememiz gerekiyor. Aynı şekilde burada şu kırmızı uzunluğu gören, yani A C üç uzunluğunu gören şu açıya kırmızı dersek, bu durumda şu açıya da, çünkü neden? A C beş de Y'ye eşit, kırmızıya eşit. Buna da kırmızı dememiz gerekiyor. Yani buradan yola çıkarak neyi elde etmiş oluyoruz? Ee, bakın şu üçgende mavi ile kırmızı açıların toplamı ne çıkıyor? Toplamı yüz seksen derece olacağı için iç açılar toplamı bir üçgende yüz seksen eksi yüz sekiz, bakın şurası yüz sekiz veya bu diğer üçgene, şu üçgene bakarsak yine burası yüz sekiz. Yani e, kırmızı ile mavi açıların toplamı yetmiş iki derece çıkıyor. Şimdi artık sorunun sonucuna geldik. Bir de şimdi şu üçgene odaklanalım. Şurası maviydi, şurası da kırmızıydı ve aynı zamanda kırmızı ile mavinin toplamı neydi? yetmiş iki dereceydi. Bakın bizden istenen şuradaki şu açık mavi olan açı, e, bir dış açı. Şu gri ile boyanan üçgenin bir dış açısı. O da neye eşittir? Kırmızı ile mavi açıların toplamına eşittir. Yani bizden istenen soru işaretli olan açı yetmiş iki derece çıkıyor. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.